Evet arkadaşlar, bugün sizlere 135'lik Masseyferguson İngiliz mi, Fransız mı, İspanyol mu olduğunu tanıtacağım. Bu görmüş olduğumuz traktör 1972 model olup İngiliz üretimi bir traktör. Ve arkadaşlar bunları ayırırken en belirgin özellik görmüş olduğumuz buradaki yağ filtresi. Eğer yağ filtresinin bakın ön tarafındaysa yağ çubuğu İngiliz, arka tarafındaysa Fransız, İspanyol olduğunu göstermekte. Fransız ayrımında ise arkadaşlar burada görmüş olduğumuz pedalların bulunduğu alandaki demirler daha geniş. Bu Fransız olduğunu gösteriyor. Fransızlarda bir ayrım da arkadaşlar. Traktörün öbür tarafına bir geçelim. Bu alanda patinaj pedalı bulunuyor. Bu görmüş olduğumuz traktörde patinaj pedalı yok. Evet. Arkadaşlar kanalımıza abone olunuz. Bizlere destek olunuz.